<coughs> Öyleydi. Herkese merhaba, ben Bensu. Eğer kanalımda yeniyseniz ben dikiş videoları çekiyorum. Bu videoda da başlangıç için dikiş malzemesi olarak nelere ihtiyacınız olduğunu söyleyeceğim sizlere. O yüzden hemen başlayalım. Tabii ki ilk olarak bir dikiş makinesine ihtiyacınız var. Her ne kadar bazı şeyler ellerimizle de dikilse de elbisenin hepsini ya da bir korsenin hepsini elinizle dikmek sizi bıktırabilir ve hızlı bir şekilde, pratik bir şekilde elinizle her şeyi dikemezsiniz. O yüzden bir dikiş makinesine ihtiyacınız var. Benim dikiş makinem Singer Promise bin dört yüz sekiz. Eğer başlangıç seviyesindeyseniz ve sizi uzun süre idare edecek bir makine istiyorsanız ben benim makinemden çok memnunum ve gerçekten de herkese öneriyorum. Başlangıç seviyesi için ideal, başlangıç ve orta seviye için hatta ideal diyebilirim. Belki ilerleyen zamanlarda daha da gelişmiş bir makinem olsun isterim. Ama şimdi bu benim ihtiyaçlarımı gayet yeterli şekilde cevap veriyor. O yüzden bu makineyi size de öneriyorum. Dikiş makinenizin olmazsa olmazı, onun kanı, damarlarında akan kan, onu besleyen şey diyebileceğimiz diğer şey ise dikiş iplikleri. Bu ipliklerin boyutları, dikiş makinelerine göre olanların boyutları, elde dikiş için olan boyutları, boyutları farklılık gösterebiliyor sonuç olarak. O yüzden dikiş makinenizi en uygun boyutu almanızı tavsiye ederim. Çok tuhaf renkleri bu şekilde küçük almanızı tavsiye ederim. Çünkü zaten her zaman kullanmayacaksınız. Ama büyükler gerçekten de uzun süre yetiyor. Bu şekildeki iplikleri makinenizin mekik kısmına koyamazsınız. Bunun için de bu şekilde masuralara ihtiyacınız var. Bu masuralar böyle. Zaten bunların fiyatları çok uygun oluyor. O yüzden birden fazla alabilirsiniz. Tanesi bir lira elli kuruş falan gibi oluyor. Şu şekilde masuralara sarıyorsunuz iplerinizi, bu şekilde kullanıyorsunuz. O yüzden masura da kesinlikle başlangıç için, sonrası için olması gereken malzemelerden birisi. Evet, masuralardan bahsettik. Peki makinamızın iğneleri nasıl olmalı? Makine iğneleri bu şekilde çoklu olarak satılıyor. Her iğnenin boyutuna, kalınlığına, numarasına göre dikeceği kumaşlar farklılık gösteriyor. Mesela saten için ayrı bir iğne, kot pantolon için ayrı bir iğne kullanırsanız sateni dikerken iplik kaçmalarına engel olursunuz. O yüzden makine iğnesini de çoklu şekilde değişik boyutlarda almanızı öneririm. Makinamız için gereken şeyleri devam edelim. Bir diğer şey de bu makine ayakları. Makine ayakları farklılık gösteriyor tabii ki dikeceğiniz şeye göre. Ama başlangıç seviyesi için geçer, yeterli olacağını düşündüm. Bir tane makinenizin orijinal ayağı, bir tane de fermuar ayağı bence sizin için gayet yeterli olur. Zaten fermuar ayağı benim makinemle birlikte gelmişti. Aynı zamanda makinenizin ilik açma özelliği varsa ilik açma ayağı da makineyle birlikte gelecektir büyük ihtimalle. Makine için az çok gereken şeyler bunlar. İplik, iğne, makine ayakları ve masura. Makinemiz bitti. Dikiş için gereken malzemelere gelelim şimdi. Dikiş sökücü.
Evet, dikiş sökücü gerçekten de almanızı başlangıç seviyesindeyseniz özellikle almanızı istediğim bir ürün. Benim bu şekilde iki tane boyutta dikiş sökücüm var. Ama ben bir tanesini kaybettiğim için diğerini almıştım. Önemli değil boyutu. Bu şekilde iki tane farklı boyutta oluyorlar genellikle. İki boyut, bir küçük bir büyüğü oluyor. Bunlar da çok uygun fiyatlı ürünler. üç lira galiba büyük boyuna verdim. Küçük boy makinamla gelmişti ama küçük boyları da iki lira. Bu yüzden iplik sökücü kesinlikle alın. Çünkü hatalarınızı iplik sökücüyle düzeltebilirsiniz. Ve başlangıç seviyesinde olduğumuz için hata yapma riskimiz bayağı bir yüksek oluyor. O yüzden iplik sökücü kesinlikle dikiş çantanızda olması gereken bir malzeme. Evet, dikiş malzemelerine gelelim. Şimdi dikiş malzemesi olarak e, dikeceğimiz şeye göre tabii ki de malzemelerimizin özellikleri değişir. Kumaşımızın tipine göre belki gizli fermuar isteğimize ya da normal fermuar isteğimize göre istekler değişebilir. Tela lazım olabilir bazen. Ama ben başlangıç seviyesinde tela kullanılacak bir şey yapmam. İlk başta kolay şeyler yaparım. Lastikli pantolon yaparım mesela diyorsanız tabii ki de lastik ihtiyacınız olan şey. Lastiklerin de birbirinden değişik kalınlıkları var. Ben bu şekilde kalın olandan bir ton almıştım. İnce olandan da bir ton almıştım ama bu bitti neredeyse. Bu şekilde lastikleri de farklı kalınlıkta, farklı isteklere göre farklı boyutlarda alabilirsiniz. Evet, dikiş için elbisenizin ihtiyaçlarına göre alabilir, almanız lazım dedim. Bunun için bence başlangıç seviyesi için de sonraki seviyeler için de biyeler kullanacağınız şeylerden birisi. Kenarları güzel bir şekilde bitirmek için, belki güzel bir şekilde zaten bitiriyorsunuz tabii ki, bunda bir sorununuz yok ama belki değişik bir renkte bir kumaş isterseniz kenarları için biye kullanırsınız. Biyeler de zaten bu şekilde hazır olarak satılıyor. Ben başlangıç için hazır olarak almanızı öneririm. Çünkü kendiniz hazırlaması birazcık uğraştırıcı biyeyi. Ben de hazır almayı tercih ediyorum rengini uydurabiliyorsam kumaşıma. O yüzden biyeleri de bu şekilde hazır alabilirsiniz. Bunlar da zaten çok ucuz ürünler. Yani metre olarak satılıyor. Mesela metresi yetmiş beş kuruş gibi bir fiyat var. Bu yüzden biyeleri de alabilirsiniz diye düşünüyorum. Evet, elbiselerin rengine göre, elbiselerin kullanım amaçlarına göre de fermuarlar. Fermuar da başlangıç seviyesinde olun ya da sonraki seviyelerde olun, daha ilerlemiş olun. Fermuar kullanılacağınız bir şey kesinlikle. Ve bu fermuarların da çeşitleri farklılık gösteriyor tabii ki. Bu bir gizli fermuar. Gizli fermuarlar diktiğiniz yerde çok fazla görünmeyen, gerçekten de estetik duran fermuarlar. Mesela etek, elbise gibi şeylerde tercih edebilirsiniz. Bu şekilde gayet belli olacak fermuarlar da var. Fermuarların da uzunluğu da aynı zamanda değişiyor. Tabii ki ihtiyacınıza göre alırsınız. Bu şekilde gizli olmayan normal fermuarlar da var. Evet, dikişle ilgili bir diğer değişik şey ise, yani belki şu ana kadar elinizde diktiğinizde ihtiyacınız olmayan bir malzeme ise terzi tebeşiri. Terzi tebeşiri kalıp çıkarırken, penslerin yerini belirtirken terzi tebeşirleri bu şekilde satın alabilirsiniz. Ya da eskiden kullandığınız bitmeye yakın olan bir sabununuzda kuruttuğunuzda, bu inceliğe kadar kullanıp kuruttuğunuzda da Tebeşiriniz olmuş olur. Kendiniz de yapabilirsiniz. Yani. Ve tabii ki bir diğer şey de toplu iğne. Toplu iğneler de gerçekten de farklılık gösteriyor. Kalınlıkları farklı oluyor. Baş kısımları farklı oluyor. Ama benim tercih, benim size önereceğim şey gerçekten de çok keskin bir toplu iğne alın. Çok ince olsun. İlk başta başladığınızda şu şekilde ucunda toplar olanları tercih edebilirsiniz. Ama bence, bence böyle çok ince, ucunda top falan olmayanlar satende, her kumaşta da daha iyi sonuç veriyor. Diğer şey de lastik çevirirken benim oldukça sık kullandığım bir şey. Çengelli iğne. Çengelli iğneyi gerçekten lastik çevirmede ben en sık bu yöntemi kullanıyorum. Daha başka yöntemler de var ama bence en pratiklerinden birisi çengelli iğne takıp ters çevirmek. O yüzden çengelli iğne de yanınızda bulunması gereken bir malzeme. Değişik malzemelerden gidelim biraz da. Bu rulet. Şimdi bu rulet gerçekten dikiş dikmeyen birisinin çok sık görmediği bir malzemedir. Bu ruleti ben kalıpları aktarmada, mesela kumaşın iki katlı kesiyorsam alt kumaşın katına pens işaretlerini geçirmede kullanıyorum. Ve sizin de ihtiyacınız olan bir malzeme terzi ruleti. Gerçekten de kalıp aktarmak işi çok önemli olduğu için bu işi yaparken de buna yardımcı olacak bir malzemeniz olursa işiniz kolaylaşır. O yüzden terzi ruleti almanızı da tavsiye ederim. Bir diğer ürünümüz ise sizi gerçekten terzi gibi hissettirecek bir aksesuar, mezura. Mezura da gerçekten de ihtiyacınız olan bir şey. Zaten belki terzilik yapmıyorsanız, dikiş dikmiyorsanız bile evinizde mezura vardır. Bu mezuralar da ölçü almada kullanacağınız, <laughs> kesinlikle kullanacağınız bir şey. Çünkü bu şekilde hareket edebiliyorlar. Yani çok kullanacağınız bir şey, çok lazım olacak bir şey. Bunların da fiyatları çok ucuz. iki lira, üç lira bir şeyler. Birden fazla da alabilirsiniz. Değişik zamanlarda mesela kemer olarak falan bile kullanabilirsiniz diye düşünüyorum ben mezurayı. Bu yüzden mezura da kesinlikle almanız gereken bir diğer malzeme. Evet, bir diğer şey de makinenizin ömrünü kesinlikle uzatacak bir malzeme. Dikiş makinesi yağı. Ben dikiş makinemi çok sık kullandığım için ayda bir kez yağlamaya çalışıyorum. Siz de e, o şekilde yapabilirsiniz. Kullanım sıklığınıza bağlı olarak değişiklik gösterir. Zaten makine de kendini belli ediyor açıkçası sesinden. Çünkü biraz daha gürültülü çalışmaya başlıyor. Ben o zaman anlıyorum ki makinemin karnı acıkmış ve ona yağ döküyorum. Evet, diğer en önemli şeylerden birisi gerçekten de çok önemli ve iyi bir makasa geçtiğinizde hayatınız değiştiğini fark edeceksiniz. Makas. Makas gerçekten de çok önemli. Çünkü kalıplarınızı, kumaşınızı makasla kesiyorsunuz ve düpdüzgün bir şekilde kesmek gerçekten dikiş aşamanızı çok kolaylaştırıyor. Benim eskiden bu makasım vardı. Bu şekilde herkesin aldığı plastik makaslardan. Kağıt kesmek için de kullanıyordum. Kumaşımı kesmek için de kullanıyordum. Kablo kesiyordum, bir şey kesiyordum. Her şeyi bir makasla yapıyordum. Bunu asla yapmayın. Ben size çok pahalı bir makas almak zorundasınız, başka türlü işiniz olmaz demiyorum. Bir makasınız olacaksa kumaşınız için ayrı bir makasınız olması gerekiyor.
Çünkü aynı makası hem kağıt kesmede hem kumaşta kullanırsanız makasınız köreliyor ve kumaşı güzel kesmiyor artık. Ben de artık çok fazla dikiş diktiğim için ve bunu böyle böyle <laughs> yaparak çok tehlikeli. Çok fazla dikiş diktiğim için daha güzel bir makası almak istedim. Gerçekten de bu makas beni çok zorluyordu. O yüzden böyle bir makas aldım. İşimi çok kolaylaştırdı bu makas. Şu şekilde terzi makasları genellikle elimizi kaldırmadan kesmemiz gerektiği için böyle bu şekilde oluyorlar. Şu şekilde düz oluyor alt tarafı neredeyse. Birazcık uca doğru tabii eğimli. Ben, böyle bu şekilde makasları tercih edebilirsiniz. Benim makasım da şöyle şu şekilde Taksun markası. Siz de alabilirsiniz. Bu makasını da hepsiburada'dan almıştım ben. O linkini de aşağıya açıklamaya bırakırım. Bir diğer malzeme de kalıpları aktarmak için kullandığınız bu mülaj kağıdı. Çok büyük bir yağlı kağıt gibi düşünebilirsiniz. Saydam bir kağıt. Kalıplarınızı dergiden ya da başka bir şeyden ya da kendiniz çıkardığınız bir kalıbı kopyalamak için kullanabilirsiniz. Bence buna da ihtiyacınız var. En azından dört tane beş tane alın evde dursun. Evet, benim kalıp çıkartmakta kullandığım şey başlangıç seviyesi için de çok öneriyorum. Burda'nın bu dergileri. Özellikle Burda'nın pratik dikiş dergisi şu şekilde üstünde pratik dikiş yazıyor. Alırsanız gerçekten de ilk dikişleriniz için çok yararlı olacak size ve güzel şeyler diktiğinizi görmek sizi çok motive edecek. O yüzden Burda'nın dergilerine kesinlikle bakabilirsiniz. Başlangıç seviyesi için de çok güzel, çok kolay modelleri var. Sadece zor olan modelleri var diye düşünmeyin. Zaten orada da belirtmiş, hangi seviyedeyseniz ona göre, o zorluklara göre tercih edebilirsiniz. Dikiş için genel olarak böyle şeylere ihtiyacınız var. Çok da fazla bir malzeme ihtiyacınız yok ilk baş için. İhtiyacınız olana göre gittikçe alırsınız. Korse için balen alırsınız, ne bileyim kenarları süslemek istersiniz, kenar bandı alırsınız, bir şeyler bir şeyler. Onlar sizin yaratıcılığınıza kalmış ve ilerlemenize bağlı olarak değişen şeyler. Benim bir diğer önerim ise kalıplarınızı bu şekilde bir dosyada tutmanız. Bu şekilde ben her kalıbın üstünü yazıyorum ne olduğunu. Korse ise korse, eşofman altı kalıbı ise eşofman altı şeklinde. Çünkü her defasında tekrardan kalıp çıkartmak yerine çıkartmış olduğum kalıpları güzel bir şekilde depolarsam sürekli yeniden çizmek zorunda kalmam. Benim dikiş malzemelerim bu kadar. Çok da fazla dediğim gibi bir şeye ihtiyacınız yok başlamak için. Bir dikiş makinesi ve onun yanında gelen malzemelerle de çok rahat bir şekilde başlayabilirsiniz. Şeyi unuttum sanırım. <laughs> Kumaşları. Kumaşlar tabii ki de ihtiyacınız var. Yani bir sürü kumaş çeşidi var. Hangisini istiyorsanız. Elbise mi dikeceksiniz ona göre var. Ha, isterseniz elbiseye göre olmayan bir kumaşla bile dikebilirsiniz. Bu bizim için bir sorun değil. Kumaşlar da tabii ki de <laughs> dikmeniz için olmazsa. Benim dikiş dikerken sürekli olarak kullandığım ürünler bu şekildeydi. Umarım size de yardımcı olmuşumdur. Ben genellikle çoğu ürünümü buradaki yaşadığım yerdeki tuhaf yerlerden, işte Boncukçulardan filan bulabildiğim yerlerden alıyorum. Siz de o şekilde yapabilirsiniz. Zaten çok da pahalı ürünler değil gördüğünüz gibi. Bir dikiş makineniz olduktan sonra gerisi çok kolay olur. Ben benim kullandığım malzemelerin internetten aldıklarımın linkini aşağıya bırakacağım. İsterseniz oradan da bakabilirsiniz. Bir fikir olur, fiyat bilgisi olur diye düşünüyorum. Bu şekilde ihtiyacınız olan malzemeler. Dikişe başlamak istiyorsanız umarım size yardımcı olabilmişimdir. Hepinizi öpüyorum. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere.